Arkadaşlar bugün sizinle bu oyunu oynayacağız. İlk def ilk def bu ilk videom ondan kötü olabilir. Şimdi ilk önce gece olduğu için bir tane ev alacağım. Şöyle. Avlu dedim. Şöyle bir tane ev buldum. Ona gireceğiz. Şöyle arkadaşlar şu an çok güzel bir evim oldu. Evim çok tat çok tatlı. Bakalım içerisi nasıl? İlk defa bu evi aldım ve içi, içi çok kötüyse bayağı kötü olur. Şöyle kilitleyelim evi de. Şöyle. Hı. Karakterim çok tatlı bir karakter, fark ettiniz mi? Bir arkadaşlar burada mantıksız olan bir şey var. Niye kapı benden uzun? Onu hiç anlamış değilim. Aslında kapılar şu kadarcık olur arkadaşlar. Yani ismimin olduğu yeri kadar giderler. Ama bu kapı, kapı ondan beş kat daha büyük. Bu nasıl bir şey? Tuvalet mi? Tuvalet niye? Niye bu kadar genişte küçücük şeyler var? En çok bütün şeyleri, bütün şeyler en çok bu şunda yani banyoda yapılmış. Arkadaşlar bir şey yapacağım bakın. Bakalım. Nasılım arkadaşlar? Şöyle atlayayım. Şöyle dedim. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Part ikide devamı gelecek. Bye.